Şimdi mesela S-400 konusunda, işte Sherman'ın açıklaması var, ee, biz yeni bir alternatif sunduk. Diye aslında sunulan yeni bir alternatif yok, çok net. Yani biz hep bunu tekrarlıyorduk, artık bu bir Amerikan yasası haline geldi. Nedir? O S-400'leri çıkaracaksın. Yani oraya mı gönderirsin, buraya mı gönderirsin, kutusuyla Rusya'nın kapısına mı bırakırsın, bu bizi ilgilendirmez. Artık Türkiye toprağında olamaz S-400, eğer yaptırımların kalkmasını istiyorsanız. Şimdi bundan bu duruştan bir değişiklik olduğunu düşünmüyorum ben ya da yani yeni bir alternatif, anlamda yeni bir alternatif Türkiye'ye sunulduğunu düşünmüyorum. Bu bir ikincisi de benim en çok dikkatimi çeken bu ziyarette ben Sherman'in ziyaretinin çok önemli bir demokrasi ve işte hukuk vurgusunun, insan hakları vurgusunun olmasıydı. Bu önemli. ne yaptı mesela sivil toplum örgütleriyle buluştu. Toplantılar arasında yüzüne İstanbul Sözleşmesi bizim yazan bir maske taktı, Türkçe böyle bir şey mesaj vermeye çalıştı. İstanbul Sözleşmesi'nden çıkılmasından duyulan derin endişeyi paylaştı. Dini azınlık gruplarla konuştu. Hatta iş camiasıyla konuştuğunu söyledi, Türkiye'deki iş camiasıyla ve dedi ki onların da talebi aynı. Yani demokratikleşme, e, e, hukuk düzeni bütün bunlar olmadan e, Türkiye de Türkiye ekonomik olarak kendi potansiyeline erişemez dedi. Bütün bunlar çok önemli vurgular ve bence e, hani Joe Biden Erdoğan görüşmesine dair de bir bize bir pencere açıyor. E, muhtemelen Joe Biden de benzer şeyleri gündeme getirecek. Bir taraftan tabii pozitif vurgu da olacaktır. Yani işbirliği konuları mutlaka Libya gündeme gelecektir, Doğu Akdeniz vesaire belki Karadeniz yani ortak çalışma alanları, ortak çıkarların o ortaklaştığı şeylere vurgu yapılacaktır. Ama diğer yandan da Joe Biden'ın güçlü bir içerideki otoriter trende dair güçlü bir vurgu yapacağını düşünüyorum, bir eleştiri yönelteceğini düşünüyorum. O yüzden Wendy Sherman'in ziyaretini bu verilen mesajlar, demokrasi, hukuk mesajları, insan hakları mesajları açısından okuyorum. Onun dışında diğer problemlere baktığınızda o problemlere çözüm üretme maksatlı bir ziyaret değildi bence.